Evet, maçın başına dönersek mutlaka kazanmamız gereken bir maçtı. İçinde bulunduğumuz durum bize çok yakışan bir durum değildi. Ligdeki sıralama ve son maçlarda oynadığımız, zaman zaman oynadığımız oyun bizi mutlu etmedi. Skorun tamamı mutlu etmedi zaten. Beraberlik ve mağlubiyetle geçen bir yedi haftamız vardı. Bu maça e, mutlaka kazanma isteğiyle başladık. E, tüm e, çalışmalarımız ve konsantrasyonumuz maçı e, kazanmak üzerineydi. Bunun için e, bunun için çok e, istekli olan oyuncularımızı şimdiden kutlamam gerekiyor cümlelerimin başında. E, Biz geçen yılın şampiyonu olarak son yedi haftayı unutmak, unutturmak için bir başlangıç yaptık diye kabul edebilirim. Ee, rakip kapanarak oynadı. Ee, bize çok fazla geniş alan bırakmadı. Kısa paslarla gitmeye çalıştık. Kenardan, özellikle sol taraftan yaptığımız ataklar bizi birkaç gol pozisyonuyla buluşturdu. Ancak topu son dakika, son dokunuşu yapamadık. kırkıncı dakikaya kadar ilk yarıda oyun üstünlüğü, rakip ceza alanı içinde oynamamız da geçti. kırkıncı dakikada bulduğumuz gol bizi biraz rahatlattı, özgüvenimizi arttırdı. Ancak ikinci yarı rakibin daha sert, daha disiplinli, daha önde basan, daha da yüksek topla gelecek bir takım olarak beklemiştik. Ve o gerçekleşti. Burada savunma anlayışımızı, tüm takım savunma anlayışını çok beğendiğimizi, çok istediğimiz şekilde olduğunu söyleyebilirim. Rakibin, rakibe çok fırsat vermedik. İlk yarıda bir duran topta kafa vuruşu, bir uzaktan şut. İkinci yarıda yine uzun pas toplarla ve yan ortalarla gelmeye çalıştı. Bunda da savunma oyuncularımız çok doğru birinci ve ikinci müdahaleyi yaptılar. Kazanmak bizim için çok önemliydi. Kazandığımız için çok mutluyuz. Daha farklı olabilirdi oyun ve skor. Ama önümüze bize destek verecek, bize güç verecek, moral verecek bir galibiyet aldık. Oyuncularımızı, tüm oyuna giren oyuncularımızı ve başta başlayan oyuncularımızı tebrik ediyorum. Sakatlıklar bizi bayağı üzüyor, üzdü. Geri dönüşü olan ve geri dönüşü geri dönüşü kısa olan veya geri dönüşü uzun olan sporcularımız var maalesef. Özellikle Junior Caiçara'nın sakatlığının uzun sürüşü, işte Rafael'le orayı domine edebildik, orayı telafi edebildik. Ancak stoperde Ponk'la telafi ediyoruz. Martin uzun süre yok. Kısa süreli e, sakatlıklarda e, maalesef e, sağ bekimiz e, Uğur'un da eski gücünde henüz olmadığını düşünürsek, o da e, ciddi bir ameliyattan çıktı. E, Berkay e, bir tek bize destek verebilecek durumdaydı. O da bize göre çok bir pozisyonda rakibini kaçırdı. Onun dışında o bölgede iyi savunma yaptı. Rakibinde sol kenar oyuncusu Novikovas bayağı etkili bir oyuncu. Önceki maçlara baktığımızda. Berkay'ı beğendik. Bize verdiği destek için dominant bölgesi olmamasına rağmen ona teşekkür etmek.